Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Müdürüm.
Tekrar, tekrar.
Bana mı gitti?
Sizin.
Tamam, çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Sizin de Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun.
Serap. Gel Funda Hanım.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Ee, bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla e, çalışan bayanlarımız, Kayra Fabrikası'nda e, çalışan e, kadınlarımızı ziyaret edip Kadınlar Günü'nü kutladık. Esnaf bayanlarımızı, girişimci kadınlarımızı, e, cezaevi personellerimizi e, ziyaret edip onların Kadınlar Günü'nü kutladık. E, kadın sadece evinde e, çocuklarına anne, kocasına eş olarak e, kalmayıp e, her alanda kendini ispatlamış güçlü kadınlarımız vardır. E, bize örnek olarak tarihimize e, ismini kazıyan Nene Hatun, Senem Ayşe gibi e, kadınlarımız bizlere e, savaşta, cephede savaşçı bir kadın olmaya örnek olmuşlardır. E, kadınlarımız her alanda, e, ticaretten siyasete kadar, e, fabrik, e, tarladan fabrikaya kadar, işte devasal büyüklükte inşaatlarda, binalarda başına kaskını takmış mimarlar, mühendis kadınlarımız, sanayide, savunma sanayisinde e, savaş uçaklarımızı, e, savaş e, için gerekli olan tüm silahlarımızı yapacak güçte mühendislerimiz vardır. Bizler her alanda gücümüzü, e, kadın olaraktan başarımızı gösteriyoruz. E, kadınlar dünyada e, yeryüzü çiçekleri olaraktan görüyorum. E, çünkü kadın e, kırılgandır, kadın narindir, kadın hassastır. Tıpkı bir narin hassas çiçek gibi. E, aynı zamanda e, güçlü, her türlü zorluklara, her türlü zor şartlara rağmen mücadeleyi bırakmayan, e, tıpkı kardelen çiçeği gibi başaran, zorluğu başararaktan açan kadınlarımız da vardır. Bu vesileyle tüm dünyada e, kadınlar sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Tamam. Bugün de bizleri unutmayan e, Osman Okumuş Belediye Başkanımız ve eşi Funda Hanım'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Evet. E, kadınlara her gün gün var aslında ama bu da bir sembolik olmuş. Özel hissedilmek güzel bir şey değil mi? Öyle tabii. <laughs> Kolay gelsin. Dur şuradan. Elektrik çarpmaz değil mi?
Yok yok.
El, el, şey gibi olur ya. E, eli böğründe tava gibi olur.
Dur yumurtayı da vereyim size.
İnşallah. Ee, odun bu.
Cehennemde arka tarafta. Orada yanıyor. Tabii odunla pişiyor.
Odun ateşi.
Evet, odunla pişiyor. Pişiyor.